Yeni bir kutu açılışından herkese merhaba. İki büyük kutumuz var. Bu kutunun içerisinden herkese, her ofise, her eve lazım olan aksesuarlar çıkacak. Bu sefer yeni marka var, Dexim. Yani yeni marka derken ofise gelen yeni marka var. Dexim'in bu iki kutusundan çıkanlar gerçekten çok keyifli olacak. Sizlerle beraber ilk defa açıyorum ve ne diyorsun abi?
Vallahi içinden her şey çıkabilir. Şu büyük kutuyu bir sona bırakalım. Bir buna bakalım.
<laughs> Sanki bu küçük bir kutuymuş gibi.
Yani o da doğru.
Evet. Aa bir dakika ya.
Buradan direkt.
Aksesuar deyince çantadan vardı. Aa.
Yalnız iyi bir şeye benziyor.
Şu an şok içerisindeyim ben. Arkadaşlar çantalar var. Lar diyorum. bir, iki, üç, dört tane çanta.
Dört.
Şu kutuyu şöyle... Ben yalnız başka aksesuarlar bekliyordum.
Belki de buraya koymuşlardır iyileri.
Bir şey söyleyeyim mi? Vallahi bu sırt çantasından kurtarabilir mi acaba diye düşünüyorum. Bir tanesini açıyorum abi.
Aç abi.
Aa çok enteresan.
İyi bir çanta hayat kurtarabiliyor bu arada. Ben
Abi kesinlikle bak verimliliğini artırıyor. Mesela tableti yanında taşımak istiyor musun? Evet ama dizüstü bilgisayarı hayır. Yani bunda o kadar fazla bölme olduğunu düşünüyorum ki bak şurası bir de koruyor. Bu, bu bir. İkincisi şurada. Baksana.
kablonu koy, şarj aletini koy, dönüştürücüleri koy.
Evet. Benim gibi birden fazla telefon taşıyan kişiler için. Daha bir de şuradan kolay bir şey var.
Tabii belgeni koy.
Mesela. Aynen ha, belge, havalimanı vesaire.
Tablet.
Güzel bir çantaymış. Yalnız bu çantadan birden fazla var. O nedenle tabii ki size de hediyeler olacak arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında bu hediyeler için yapmanız gerekenleri sizinle paylaşacağız. Şimdi öbür kutuya geçelim.
Ben açayım mı bunu?
Aç bakalım. Ben de sana eşlik edeyim. Senkronize açalım.
Vallahi şuradan.
<laughs> Birbirimizi kesiyormuşuz bunu dönüyor.
<laughs> Yok abi. Ortada buluşalım abi. Şöyle gel.
Şuradan mı? Hadi bakalım.
Aynen. Ben kesemedim.
Sen evet.
Tamam.
Oo işte beklediğim asıl.
Ee,
Ya bu ne? Sırt çantası da var.
yine bir çanta çıktı. Abi bir şey söyleyeyim. Bu çok önemli.
Allah Allah. Dur geleceğiz abi.
Tamam.
Hakikaten geleceğiz.
Yavaş yavaş.
Şimdi arkadaşlar şurada bakın az önce bir tane Zoom toplantısı yaptım. Orada bir mikrofon tartışması oldu. Hani mikrofon iyi ses gerçekten çok önemli. Görüntüden bile çok önemli. Burada bir mikrofon var. Yuko U S B mikrofon. Hem P C hem de laptop için geçerli. Belki tablet için de olabilir. Bunları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Birbirinden güzel fareler. Şimdi bunlar çok küçük.
Farklı renkler.
Aynen hem farklı renkte. Bir U S B girişi var. Bu U S B girişini bilgisayara taktığınızda kablosuz bir şekilde bağlayabiliyorsunuz. Çok küçük. Bunların ergonomik bir deneyim sunup sunmadığında yine daha sonra sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.
Program falan da istemiyormuş bu arada. Hemen tak kullanmış.
Değil mi? Hatta bir tanesini şöyle bir bakalım arkasına neler yazıyor.
Direkt hemen hızlı bir şekilde. altmış dört gram ağırlığında.
on metre uzaktan bağlanabiliyor.
bin altı yüz D P I.
Çözünürlüğü de gayet iyi. elli bir gram bu da. Seninki niye ağır abi?
Benimki altmış dört gram. Belki içinde pil vardır. Onda da mı var?
Allah Allah. Hepsinde var.
Allah Allah.
Ama tasarımları farklı.
Baksana şurada D P'yi değiştirebiliyorsun çözünürlüğünü. Gayet güzel görünüyor. Bu farelerin dışında bir de powerbank'imiz var arkadaşlar. Şu powerbank'e bir bakalım. Burada hızlı şarj olması önemli. İki tane U S B girişi var. Mesela altmış beş saate kadar konuşma süresi imkanı sunuyor bize. on bin miliamperlik bir powerbank var. Ya ben hem onu deneyecektim abi.
Açsana abi, ağır mı bakalım.
Bir de şey, hani giriş çıkışlara bir merak ettim ben. Şöyle bir açayım. Tabii takipçilerimize hediye edeceğimiz için benim kutumu niye açıyorsun <laughs> diye soranlar olacaktır.
<laughs> Kızıyorlar değil mi?
Evet, adam mesela daha çıkmamış diyor ki benim kutumu niye açtın? <laughs> Benden izin aldın mı? Güzel tasarım var bu arada. Şuradaki yapıyı gerçekten beğendim.
Dokanabilir miyim?
Aa, Type-C girişi var. İki tane U S B girişi var.
Güzel.
Bir de micro U S B var.
Çok güzel.
Ben beğendim arkadaşlar. Kutunun içerisinden de bir tane micro U S B çıkıyor. Gayet başarılı. Dexim'in bu powerbank'ine de baktıktan sonra çantalara en son geleceğim abi.
Bu çok önemli.
Şu, evet, buna var ya zamanında bulunmadığı için ne paralar ödedim biliyor musun? Bu bir çoklayıcı arkadaşlar. U S B üç sıfır hub. Tabii ki birden fazla U S B cihazı tek bir U S B girişinden bağlayabiliyorsunuz. dört tane portu var. Gayet kullanışlı bir aksesuar. Buna beraber bir mikrofonumuz daha var. Bu da D M K kırk dört seksen bir. Farklı farklı özellikleri var. Tasarımları biraz farklı. Bunları daha sonra gerçekten ciddi bir inceleme videosu sizlerle paylaşmak isteriz. Çünkü bu aksesuarlara çok para harcamak istemeyebilirsiniz. Ya çok keyifli değil mi ya şu kutuyu açması?
Evet ya. Burada herkesin bir ihtiyacını karşılayabilir bu kutu.
Bir başka mikrofon D M K otuz üç yetmiş sekiz bu sefer Bona. Burada turuncu, öbüründe maviydi. Hangi farklılıklar olduğuna daha sonra yine bakacağız. Burada iki tane gaming mouse var. Hakikaten güzele benziyor. Farklı tasarımı seviyor oyuncularda. O tasarıma hitap eden bir fare olmuş. Tabii oyuncuların ihtiyaç duyduğu birden fazla buton oluyor. Bu farenin üzerinde de üç tane buton var. üç buton sizi oyunda avantajlı hale getirebiliyor. Ne diyorsun, böyle bir fare kullanıyor musun mesela, özel bir tuş?
Kullanıyorum. O özel tuşu değiştirebiliyorsun. Mesela web sayfasında geri gelmede kullanıyorum ben.
Ne yaptın mesela?
Mesela alışveriş yaparken oyunda da böyle işte silahı tekrar bir baştan doldurma falan yani.
Oyunda? Ha, bir o var, reload var.
Tabii.
Şey var mı abi? Çift. Mesela tık tık.
Çift. Mesela basıyorsun abi Counter'da karşı tarafa tık tık iki tane mermi gönderiyor. Sen basmıyorsun.
Abi keleşle
Ve o silahın daha az sekmesine sebep oluyor. Mouse olayı değiştiriyor yani.
yani işte öyle bir butonları var. Mikrofon konusunda gerçekten çok enteresan çözümler gelmeye devam ediyor. Bu da Magnum arkadaşlar. Bundaki tasarım biraz daha farklı. Masaya koyduğunuz zaman yani bunda podcast için, canlı yayın için, toplantı için gayet ideal olabilir. Oyun oynayan arkadaşlar da hani oyun sırasında diğer ekip arkadaşlarıyla konuşabilirler. D M K altmış altı seksen yedi. Dexim'in böyle bir mikrofonu da var.
Bu da önemli.
Çok önemli. Bakın bura çok önemli.
Bayağı.
Bu bu sefer Type-C girişi. Tam bizim MacBook'lar için. dört tane portu var. U S B A girişi var ama çıkış Type-C arkadaşlar.
Yazıcını tak, gamepad'ini tak, mouse'unu tak.
Hem de çok ince olduğunu söyleyebilirim. Hakikaten güzel.
Tak tak kullan. Bu da aynısı.
Mesela buna biz U S B hub'a tak tak mı desek acaba?
Ha, olabilir.
Hani tak tak. Bu da bir klavye arkadaşlar. Q klavye. Türkçe klavye doğal olarak. Aynı zamanda şöyle bir nümerik kısım da var. Bu böyle hesap kitap yapmak isteyen kişiler için oldukça kullanışlı.
Bir açıp dokanalım mı?
Dokanalım hadi bakalım.
Mouse da çıkacak bu arada galiba içinden.
Nasıl ya?
Set yani komple. Kablosuz klavye, bir de mouse var galiba.
Evet, bu da takipçilerimize hediye olacağı için kutumu neden açtın <laughs> sorusuyla karşılaşacağız.
Evet ama dokanmamız lazım. Test etmemiz.
Helal olsun, bak şu olayı seviyorum.
Pil. Çok önemli.
Evet abi.
Evde pil yoksa kafayı yiyorsun abi.
Kafayı yiyorsun abi.
Hele hafta sonuysa, yasak varsa tamam bitti yani.
Kesin al, bu bitti yani. Sonra pil almaya gidip lupo alıp geliyorsun.
E, aynen öyle.
Şimdi bu klavye güzele benziyor. Gayet hoş bir klavye. Ses de çıkartmıyor bu arada.
Tamam al kullan.
Bak hani çok takır tukur ses de yok.
Evet, evdekiler rahatsız olmaz.
Aynen. Şurada open var. Bu ne? Aa, pilleri buradan takıyormuşuz.
Güzel.
İyi.
Fena durmuyor.
Farklı, değişik bir şey.
Mouse sesi var burada abi.
Mouse mi diyorsun sen onu?
Evet, mouse sesi var, faresi var artık ne dersen.
Peki arkadaşlar, bu arada klavyeyi biraz daha ergonomik kullanmak için size şunu tavsiye ediyoruz. Şu kulaklıkları açarsanız bileğinize daha uygun şekilde oturur, haberiniz olsun. Peki okuyucularımızın klavyesini yerine koyar mısın Furkan'cığım?
Evet abi. Pili alıyormuşuz, pil önemli diye.
Hemen şu pili alıp <laughs> şunu da koyalım.
Tamam. Açıklamalar kısmına baksınlar.
Evet, artık şu çantaları en son yapalım abi. Oğlum çok güzel çanta lan.
Yalnız altına da saklamışlar. Buradan hala bir şeyler çıkıyor ya.
Vallahi. Ya bu Dexim markasını sevdik. Bir başka klavye çıktı. Bu çok minimal bir klavye. Bunu da açmak istiyorum.
Evet.
Hakikaten değişik bir tasarım. Şimdi Mac'lerde vardı böyle klavyeler ama <laughs> bin lira.
Alıp böyle minimal bir tasarım, ucuza kullanabilirsiniz.
Yani evet. İnanmıyorum. Bak gerçekten çok hoş olmuş. Gerçekten çok hoş olmuş. Yok artık. Yukarıda bir de L E D ışık var. Hakikaten güzel. Türkçe tuş takımı da hazır.
Sesi de güzel.
Güzel abi yani. Baksana şu kadar masada o kadar az yer kaplıyor ki.
Aynen. bin lira vermeye
Pili bin lira yani düşün. Pil koyacağımız yer de burası.
bu sefer de pilimiz var burada.
Var, aynen var.
Güzel.
Hemen pilleri al, geri yokmuş gibi koyalım <laughs> Furkan'cığım.
Pazar günü.
Okuyucuya hizmet. Arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz, yorum yazarsanız çok seviniriz. Buradaki aksesuarları size hediye edeceğiz. O nedenle siz de bizi desteklemeyi unutmayın. Bu arada bu işbirliği için Dexim'e de çok teşekkür ediyoruz. Abi bir dakika ya.
Yok abi bitmiyor hala. Burası derin bir kuyu.
Bunlar ne abi, bir dakika. Bu nasıl powerbank ya? Şurada bir dursun.
on bin.
Baksana tasarıma, çok iyiymiş. Bir tane U S B giriş var bu sefer. Ama daha sağlam bir şey galiba bu. Kamuflaj falan var ya. Aa, tekstil malzeme. Şuradan kablolar.
Kumaş üstü.
Evet. Vallahi çok hoşuma gitti şu. Şimdi bir Type-C girişi var. Bir tane de tip A girişi var arkadaşlar. Şurada bir buton var ve yüzde kaçı dolu gösteriyor.
Ekran.
Aa, bu da güzel bir şey. Tebrik ediyorum. Vallahi bu çok hoşuma gitti. Alana hayırlı olsun. Serdar Bey'e opsiyonlanmıştır. <laughs> Editörden temiz.
Editörden temiz.
Sonrasında farklı tasarımdaki yine powerbank'ler var. Bu da yine tekstil böyle çıkışlı. Az önceki gibi bir tane Type-C, bir tane tip A var.
Evet.
Hızlı şarj var.
Bu ne? Çantalı mı bu?
Yok artık ya. Hakikaten hoşuma gitti bunlar ya.
Bunu açmamız lazım abi.
<laughs> Ben yani normalde açmamayı düşünüyordum ama fikrimi değiştirdim. Bu biraz daha tontiş gibi geldi bana. Baksana.
Şuradan kabloyu çıkartıyorsun.
Oradan giriş...
O zaman aa bir dakika, bu kablo da almana gerek yok.
Direkt Lightning bu. Tabii.
Arkadaşlar hem Lightning hem micro U S B kablosu da içerisinde. Type-C gir. Aha bir tane daha var. İnanmıyorum abi.
Her şeyi koymuşlar mı?
Evet, Type-C de var. Bu da taşımalık. Bu da suyun üstünde kaydırmalık.
<laughs> Taş gibi değil mi?
<laughs> Böyle bir şey yapıyormuş.
Çıt.
Senin hoşuna gitti burada.
Benim şöyle, bu kablonun kısa olmasını kötü bir şey olarak görmesinler. Bunun bir sebebi var. Hiç kablo kirliliği olmadan telefonu buna takıyorsun. İkisi yan yana şarj oluyor. Cebinde taşıyabiliyorsun.
Ya acayip şaşırttı beni.
Elinde tutabiliyorsun.
Tebrik ederim. Kutudan bir de şarj aleti çıkıyor arkadaşlar.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu ana kadar gördüğüm kutu içerisindeki en beğendiğim aksesuar diyebilirim.
Şöyle. Takipçi opsiyonlanmıştır. Ve geldik. Nasıl ya? Bunu da mı doldurmuşlar?
Hadi bakalım. Bu ne ya? Bir dakika. İçi dolu mu ya?
Dolu olabilir yalnız.
Nasıl ya?
Bir ağır geldi.
Bana da ağır geldi. Bayağı ağır geldi hem de. MacBook'ta mı koydular yoksa <laughs> içerisine? Burada bir şey yok. Bu arada gözlük için çok güzel bir yer burası.
Hadi.
İnanmıyorum. Bir powerbank daha arkadaşlar. Zannediyorum son zamanların en büyük hediye dağıtımı olacak. Bir powerbank daha. Dexim markasını <laughs> seviyoruz. <laughs> Abi burası da mı dolu?
Ömür boyu garantiliymiş bir de. Nasıl yani?
Yok artık. Fare. Yeşil bu sefer, çok güzel tasarım. Bir faremiz daha.
Farklı şeyler de geliyor bu sefer.
Bir faremiz daha. Ya şunu bir çıkarsak mı? Hani nasıl göründüğüne baksak mı?
Olur.
Ama bunun havalı bir poşeti var. Dursun bir. Bu da görüntüyü verebilmek için. Mesela bilgisayarınız var. Bilgisayardaki görüntüyü dışarıya verebilmeniz için portlar var arkadaşlar. Bunları da bir kenara koyalım.
Powerbank daha geldi.
Evet. Bunda iki tane U S B girişi var ama.
Şöyle uzun bir kutu var.
Aa, bu bir webcam arkadaşlar. Full H D webcam. Bilgisayarın üzerine koyması gayet kolay. Çünkü şurada bir aparat var. Bu aparatla bilgisayara, televizyona, artık tablete, nereye isterseniz koyabilirsiniz. İçerisinde bir de mikrofon var. Sadece takıp çalıştırmanız yeterli. Herhangi bir yazılıma ihtiyaç yok. Bu ne abi?
Bu da bir webcam. Peki benim aklımda şöyle bir soru var.
Güzelmiş.
Çantaya alınca bunlar da çıkacak mı içinden? <laughs>
Hayır. Bir şey söyleyeyim mi? Bir power bank var. otuz bin miliamper.
Hayda. Tam kampa gitmelik.
Bu ne ya? otuz bin miliamper ne ya? Kampta kaç kişinin telefonunu şarj edersin abi? iPhone kaç miliamper?
iPhone ortalama üç bin desen tam on defa şarj edersin.
Bu arada mesela otuz bin ama böyle inanılmaz ağır bir şey dersin. O kadar da ağır değil. Tabii ki şunlara göre biraz ağır.
Tabii.
Kaç çıkış var? İki tane Type-C var. Bir tane micro U S B, iki tane de U S B giriş var.
Micro U S B.
Şurada bir buton var. Bastığımız zaman ne kadarının şarj olup olmadığını görüyoruz. Yani bilmiyorum, kötü günler için gerçekten çok iyi bir cihaza benziyor.
Evet.
Bu da size hediye.
Bir göz kaldı.
Takipçilerimizden Serdar Bey'e opsiyonlanmıştır.
Bu yine dolu abi ya.
Ya ne diyorsun abi sen ya?
<laughs> Bugün buradayız herhalde.
Allah'ım, hadi hızlı hızlı açalım.
Şöyle vereyim. Bir powerbank daha.
Powerbank'imiz var arkadaşlar. iki U S B girişli.
Bir powerbank daha.
Aa, o çok sevdiğimiz powerbank'ten bir tane daha geldi.
Bu biraz önce sevdiğimiz powerbank.
otuz binlikten bir tane daha var.
Bir şey söyleyeyim. Ofisi şarj ederiz biz.
Şu tekstil malzemeli olan ve çantamız burada.
Daha abi.
Çantaya da en son bir bak. Ne diyorsun çanta? Şurası tablet.
Tablet tamam, bilgisayar.
Burası bilgisayar.
Tabii.
Bilgisayarın da arkasında bir şeyler var.
Tabii.
Şuradaki malzeme gayet iyi.
Korusun diye.
Yan tarafta belki şişe bir şey koyabilirsin.
Evet.
Şurası su geçirmez mi? Yok artık ya. Çok hoşmuş.
Bir de korur. Düşerse çanta mesela yandan yemesin darbeyi diye.
Aynen. Durumlar bu arkadaşlar. Dexim'in ofisimize göndermiş olduğu iki dev kutudan bu aksesuarlar çıktı ve bu aksesuarlar size hediye olacak. Yapmanız gerekenler çok basit. Videonun açıklama kısmındaki talimatları izlemeniz yeterli. Ne diyorsun abi? Favorin hangisi?
Abi benim favorim birincisi otuz bin miliamper büyüklüğündeki powerbank.
Kampçı.
E, kampçıyım çünkü o işe yarayacak. Bir diğeri de şu dönüştürücüler abi.
Sandalyeyi koyacaksın, otuz binle tutacaksın böyle. Herkes öp.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Önce öp.
Bu webcam'de mesela hani Zoom Zoom toplantılarına katılıyoruz ya.
<laughs> Ne abi?
Zoom Zoom.
Zomzom mu zumzum mu?
Zoom Zoom onu ben uydurdum şimdi, Zoom Zoom onu ben.
Sen sevgi zumzum mu?
Bu, o, bu da işe yarar diye düşünüyorum.
Valla o güzeldi. Ben de onu sevdim. Minimal klavye de hoşuma gitti. Fareler aslında hani çok uygun fiyatlı ve küçük fareler.
Hı hı.
Çantalar acayip şaşırttı beni. Çünkü çanta konusunda takipçiler çok kararsız. Bir de bize uzun zamandır söylüyorlar abi çantada inceler misiniz diye.
Tabii.
Arkadaşlar durumlar böyle. Dexim için tekrar teşekkür ederiz bu hediyeler için, bu ürünler için. Daha fazla bilgi için videonun açıklama kısmındaki linke de tıklayabilirsiniz. Eğer satın almak isterseniz yine o linkleri sizlerle paylaşacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.